Merhaba, bu anlatacaklarım 3 yıl önce Bolu ormanlarında kaybolan kız kardeşim Selin'in ve onun ardında bıraktığı lanetin hikayesi. Benim, Serhat'ın hikayesi. Kardeşimi ararken aklın ve mantığın sınırlarının ötesinde bir karanlığa nasıl düştüğümüzün hikayesi. Her şey 3 yıl önce o uğursuz sonbahar gününde başladı. Selin, üniversite sınavının stresinden bunalmış, doğa fotoğrafçılığına merak sarmıştı. En büyük tutkusu Yedi Göller'in o masalsı renklerini yakalamaktı. O sabah evden çıkarken bana "Abi, hayatımın fotoğrafını çekeceğim bugün" demişti. O cümlenin hayatının son sözleri olacağını nereden bilebilirdim ki? Akşam oldu. Selin dönmedi. Telefonu kapalıydı. Polisi aradık. Arama kurtarma ekipleri seferber oldu. Günler haftaları, haftalar ayları kovaladı. Arabası Yedigöller yolunun kenarında kilit.